Öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Günaydın dünyamın güzel insanları, ülkemin harika insanları, Ege'nin gülleri, İzmir'in muhteşem insanları. Hepinize günaydınlar diliyorum. Tekrar Bora Koçu ile ben Recep Çakılkaya sizlerle birlikte şöyle bir gündem İzmir'i değerlendireceğiz. Bugünü biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayırdık Bora abicim, değil mi?
Evet abi, kavgalarıyla meşhur kongreler. <laughs>
<coughs> Tabii ki her siyasi partide bir çekişme vardır. İçsel çekişme gayet normaldir. Biz bunu.
Demokrasinin gereği de o.
Değil mi abicim? Çok seslilik gerekir. Ama çok seslilikler, sandalye sesleri ve küfür sesleri duymak hiç de olağan ya da hoş karşılanacak bir şey değildir. Buradan ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı ve ilçe başkanlarını tebrik ediyorum. Böyle güzel bir, harika bir uzak doğu sporları yakın olan Kongreler yaptılar.
Evet.
Abi Çiğli'den başlamak istiyorum izin verirsen.
Şimdi bir tabir var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi iktidara talip, belediyelere almaya talip.
Evet.
Bir söz var, kavgalı eve kimse kız vermez. Oy niye versin?
Şimdi kayınpederle kaynana kavga ediyor ve sen diyorsun ki ya ben bu eve kız vereyim.
Şimdi bu kadar... Evet. İşte o eve biz de ona benzetiyoruz.
Şimdi buna benzemiyor mu sevgili abi?
Onun için Cumhuriyet Halk mesela bu pazar Çiğli, Buca, Karabağlar kongrelerini takip ettik. Orada bayağı çekişmeli geçti. Hatta Karabağlar'la Çiğli bayağı şey. Çiğli'de ortak bir liste yapıldığı haberi gelmişti. 3 adaylı bir kongre olacaktı.
Evet. En son öyleydi.
Evet, 3 adaylıydı. Birleştirdi belediye başkanı, oradaki eski şeyler, siyasi görüşler birleştiler. Tek liste, tek adayla gidelim. Ortak bir liste yapalım dedi.
Mükemmel.
Kongremiz şölen havasında geçti. Tamam mı? Tamam. Listeler hazırlanıyor. 4 o veriyor, 5 o veriyor. Yönetime, şuna buna. Şimdi biz buna da karşıyız. Diyoruz ki kardeşim siz böyle birleşecekseniz, dostça bir kongre yapacaksanız ilçe delege seçimlerinde niye insanlar birbirine düşürüyorsunuz? Kavgalar, şeyler ayrıştırıyorsunuz. Orada da bir ortak bir mahallelerde de ortak listeyle gidin. Yani mahallelerde de ayrıştırma. Mevcut şimdiki ilçe başkanı konuşma yapıyor. 12 bin, hatta orada Facebook'ta da bir arkadaşımız güzel bir söz söylüyor başkanın üzerine yürüyerek, diyor ki kardeşim sen kürsüden halka seslendin. Dedin ki İYİ Partililer biz 12 bin üyeye ulaşacağız.
Evet.
Sen burada 450 tane delegeyi toparlayamadın. 120-130 delegeyle kongreyi bitiriyorsun. Delege sana tepki koyuyor, oy vermiyor. Sen 12 bin üyeye nasıl ulaşacaksın? Şimdi verilen sözler, söz insanın ağzından çıktıktan sonra senin değil aslında. Sen onun esirisin.
Aynen.
Söz verdikten sonra o sözü yerine getiremediği için Çiğli'de bayağı sıkıntılar oldu. Hatta dün Utku Gümrükçü kendine yakışan bir hareket yaptı. İl delegeliğinden istifa etti.
Evet efendim.
Yani ben il delegeliğini çünkü yanlış olan bir listede benim ismimin olması bana yakışmaz dedi. Şimdi bundan sonra o ilçe başkanlığına yakışan ne olacak? Veya az önce dediğiniz gibi il başkanlığına, genel merkezin tavrı ne olacak? Yani bu süreçte yapılanlar, yaşananlar.
Evet. Bir de abi çok olaylı kavgalar oldu. Yani ciddi Çiğli'de de kavgalar oldu. Sözlü müdahaleler oldu. Karabağlar'da aynı şekilde. Yani Cumhuriyet Halk Partisi neler oluyor abi?
İşte ben merak ettiğim için tamam kavga olur, tartışırsın dostlarına. Yani diyor ya her çıktığın yerde kapıya aralıklı bırakacaksın ki girmek için yüzün olsun.
Mutlaka.
Yani kapı. Şimdi siz bu kongreler bitti. 6-7 ay sonra seçim startı verdiler.
Muhittin Selvitop tekrar belediye başkan adayı diyelim.
Evet.
Nasıl gidip de bu insanların tekrar oy isteyecek? Yani ki bu kadar kavga.
Neye istinaden, hangi konuyla?
Tabii yani sen kendi partilinle kavgalısın, kendi insanlarınla kavgalısın.
Evet.
Sen kalkıp da şimdi yani ben tahmin edemiyorum bu seçimlerde nasıl bir strateji belirleyecekler, nasıl bir yol izleyecekler. Gerçekten zor bir süreçte. Ben geçen de dedim, bugün de dedim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu performansla, bu çalışmayla olsaydı belki bugün Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanıydı.
Onu da tabii incelemek, irdelemek lazım. Şimdi abi düşünüyorum, şöyle bakıyorum, gerçekten doğru söylüyorsunuz. O delegede yapılan çalışmalar, delegelerin yaptığı çalışmalar, ilçe başkanlarının koşturduğu çalışmalar. Eğer yarısı olsaydı şu anda gerçekten %63 olmuştu.
Tabii tabii yani bu çalışmayla yani ben yine diyorum ihanetlik vardı yani CHP'nin içerisinde gerçekten bir yapı var, ihanet için yapılmış bir yapı. Yani birilerinin bir yere gelmemesi için, birilerinin bir yerde olmaması için çalışan bir yapı var yani. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu senin Cumhurbaşkanı adayın. Ben CHP milletvekilleri de olsun, CHP örgütünü de sahada görmedik hiç. Bu performansla, bu çalışmayla.
Aynen öyle.
Ama kongrelerde
Fakat AK Parti'ye baktık. AK Parti komple abi dışarıdaydı. Hiç adamlar ilde bulamadık, ilçede bulamadık.
ya AK Parti'de de bir şey yoktu. AK Parti'de yani partiler hadi AK Parti lider odaklı insanlar Tayyip Erdoğan'a veriyor. AK Parti'nin getireceği şey yapacağı bir şey yok genel seçimde. Çünkü bir il başkanı yeni atanmış bir il başkanı vardı. Ne yapacak? Milletvekilini belirlememiş, teşkilat yapısını belirlememiş. İlçe başkanları az yeni atanmış bir ilçe başkanları var. Onun için AK Parti'nin fazla çalışma veya çalışma gücü de yoktu. Milliyetçi Hareket Partisi aynı öyle yani. Hiç yani ben İzmir'de bu seçimde sadece liderlerin çalıştığını gördüm. Ve inanın liderler bu seçimi aldı. Mesela Meral Hanım beğendim beğenmeyelim şahsi oyları var. Yani lider olarak ben yani şeyde Hüsmen Bey çalışsaydı belki iki çıkartırdı ama çalışmadılar.
Evet.
Bir de razı oldu. Zaten seçiliyorum dedi.
Yani gerek yok dedi. Şimdi ilk üçe baktım. İlk üç zaten garantilemiş. 4, 5, 6'ya baktık. Yani belki biraz onlar çalıştı ama 7, 8, 9'da ben kazanamam, kazanamayacağım, niye çalışayım düşüncesi vardı. Bu her siyasi partide aynı abi. Yani MHP, AKP, AK Parti diye bunu ayrıştıramıyoruz.
Ya şimdi bu ben diğer partiler tabii hepsi de sonuç mu sebep mi? Önce onu tartışmak lazım. Şimdi siz kalkıyorsunuz İzmir'i İzmirliler yönetemiyor. Yani dışarıdan insanlar getiriyorsunuz.
Evet efendim.
Mesela biz parti içerisinde tartışmalar da oluyor. Raporlar tutuluyor. Ne raporda? İlçe başkanı veya parti çalışma arkadaşlarına soruyorlar. Vekiller hakkında puanlama yapın. Vekilleri çalışmalarını beğendiniz mi? Ya görmedi ki vekili sahada. Yok inanın yani bir program yapıyor da seçim programı yani AK Parti'de de aynı öyle.
Irkçılığa dayalı, bölgeciye dayalı siyasetler yapıyor. Bir vekil benim şu hemşerilerimi ziyaret edelim. O biri diyor ben bu hemşerimi ziyaret edeceğim. Yani sahada değil sadece.
Hemşehricilik vardı burada efendim.
Tabii bir de İzmir'i bilmeyen insanlar, İzmir'i tanımayan insanlar. İzmir'de mesela listelere bakın. Eyüp Kadir İnan birinci sırada AK Parti'nin Gençlik Kolları Başkanlığı yaptı. Ankara'ya gitti. Haydi o bir şey. Şimdi Alpay sorun İzmir'de kaç kişi gördü, kaç kişi tanır? Futbolcu olarak tanır bir vekil.
Gelmedi bile diyebiliriz. Gelmedi bile diyebiliriz.
Tabii gelme gerek de yok ya. Ya bize soruyorlar, diyorlar vekiller meclis üyeleri çalıştı mı? Ya meclis üyesini boş ver. Vekil çalıştı mı? Vekil kendine oy istemedi. Yani programında görmek.
Benim gördüğüm vekil bir Sayın Kasapoğlu vardı. Gerçekten çok büyük çalışmalar yaptı.
Gerçekten şey yaptı.
Sayın Şebnem Bursalı gerçekten çok güzel çalışma yaptı.
Gerçekten İzmir'i sevdiği için o Kırkpınar zaten eğer gittiyse kendi bileğinin hakkıyla gitti yani.
Sayın Kırkpınar çok güzel çalışmalar yaptı. Aynen efendim.
Gerçekten sahada vardı
Bu üç kişiyi ben diyebilirim ki gerçekten çalıştılar.
ve Kırkpınar büyük bir partili içerisinde de mücadele verdi. Ve bir gün konuk olarak alırsak soralım.
Aldık zaten Yaşar Bey daha önce almıştık konuk olarak biz.
İnanın vekil olduktan sonra sadece bizim partilerde Cumhurbaşkanlığında Tayyip Erdoğan'a verin, milletvekilliğinde MHP verin diye çalışıp sırf Kırkpınar gitmesin diye uğraşan bir ekip vardı.
Evet.
Onlarla mücadele etti Yaşar Bey. Gerçekten de gece gündüz çalıştı. Ben onun enerjisine ayak uyduramıyorduk.
Evet.
Yani çalışmasına Şebnem Bursalı şey yapsın.
Sayın Şebnem Bursalı aynı şekilde. Sayın Kasapoğlu her yerlere, her noktalara kadar ücralara indi.
Hamza da abilik görevini yaptı. Vekil olmasa bile bir vekil kadar çalıştı, gerçekten şey yaptı.
Evet. Çalıştı, gerçekten çalıştı. Hamza Bey'e de teşekkür ediyoruz bu güzel çalışmadan dolayı. Abi şimdi burada bir konuştuğumuz hep şu var. AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti. Bunun dışında seçime giren partiler var. Milli Yol Partisi, Hüdapar, bunun gibi ufak partiler.
Mesela insanların en çok bu seçimde beklentisi olan, yani insanları hüsrana uğratan, yani hesabını tutulamadı TİP.
Türkiye İşçi Partisi.
TİP'ten çok umutluydular yani TİP eğer beklenen şey alsaydı belki bugün CHP bu seviyeye gelemezdi.
Evet.
Şey yapamadı.
Türkiye İşçi Partisi şimdi bir yayında, biliyorsunuz o yayın ismini buradan vermek istemiyorum. Kim çıksa yayında önce ön plana çıkıyor, ikinci çıktığında yerlere düşüyor. Siz de biliyorsunuz yayın ismini, ben söylemek istemiyorum burada.
Evet.
O yayınlara katıldılar, zirveye çıktılar. Arkasından tekrar o yayında yerin dibine girdiler. Buna Muharrem İnce de dahil, diğer partililer de dahil. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bütün gücünü o yayında kendisini savunmaya çalıştı fakat tabii yeterli olmadı. Küçük partiler için ben diyorum ki abi artık şu küçük parti sistemini bir kaldırmalı. Arkadaşım %1 bile olmayan, hatta binde bir olmayan siyasi partiler seçime girdi.
Yani ben onda katılıyorum. Şu anda Türkiye'deki parti kurmak, dernek kurmaktan daha kolay.
Yani bir dernek de bir ne bileyim federasyon, konfederasyon kurmak şey.
Abi televizyon kurmak ondan da zor.
Tabii televizyon o kurmak işi yürek işi ya.
Of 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 of.
Öyle yani dernek. Yani bugün bir parti 7 kişi bir araya geliyor, otururken kahvede muhabbet ederken bir parti kuralım. Adamın hemşehri derneği var. Ya tabelaya kaldıralım, parti derneği yapalım.
Evet.
Partiye çevirdiler. Yani dediğiniz gibi biraz zorlaştırmalı, bir kriter koymalı.
Ya da şu ufak partileri temizlemeliler abi. Seçime giremeyen partileri iptal etmeliler. Yani bir yere birleşin demeliler. Bir toplu birleşim yapın demeliler.
Ya denetim mekanizması olsun, belli bir şartlar, kriterler konulsun. O kriterlere uymayan partiler kapatılsın yani. Sadece tabelam var. 2 yılda bir kongremi yaptım. Yönetim.
Birçok partinin tabelası da yok abi. Araştırıp bakın. Birçok siyasi partinin tabelası yok. Ankara'da yok. İzmir'de yok. İstanbul'da yok. Ve isim vermiyorum. Birçok siyasi parti seçime girdi. Lütfen oylarına bakar mısınız? Binde bir, binde iki.
Listeyi kabartmaktan başka bir şey yaramadılar ya. 2 metre, 2 metre, 3 metrelik listeler oldu.
Kesinlikle aynı şekilde. Maalesef <clears throat> baktık ki seçim pusulasına ve rejiden bize bir işaret geldi, gördün mü abi?
Seçici. Açtırdıkça.
Diyor, kameraya niye dönmüyorsunuz Recep Bey, Bora Bey? Haklı rejiye teşekkür ediyoruz.
Evet. Demek ki şeyler, yazılar geliyor, ihbarlar geliyor.
Sayın izleyicimiz, şöyle söyleyelim. Bugünkü programı kısa tutacağız. Biraz sonra Sayın Ahmet Bereket Korkusuzca programında olacak. Sizlerle birlikte son 10 dakikamıza geleceğiz. Bu son 10 dakikamıza da şunu işleyelim. Abi, siyasetten bahsettik.
Evet.
Belediyecilikten bahsettik. İzmir'de beklenen bir deprem krizi var. İstanbul'da beklenen bir deprem krizi var. Allah-u Teala inşallah bunlara bir şey yaşatmasın ama Nurşen Hanım selamlar göndermiş. Halil Güney Bey selamlar göndermiş. Nurşen Hanım demiş ki halı gibi oy pusulası vardı.
Kim?
Nurşen Hanımlar göndermiş.
Evet.
Sağ olsunlar, teşekkür ederiz. Evet, halı gibiydi. Hatta bir kilim tartışması yaşandı. Seccade tartışması yaşandı. O geçti. Arkadan efendim Sayın Memleket Partisi Genel Başkanı aynen şu ifade bulundu. Muharrem İnce Beyefendi. Ben çekiliyorum. Hadi bakalım suçu bana atmayın artık. Ona rağmen kazanamayınca bakın ben çekildim ne oldu ifadelerini kullandı. Gizli gizli Sayın Akşener işte bakın ben bunu olmaz demiştim olmadı ne oldu ifadelerini kullandı. Altılı Masa tamamıyla sağ kanada yarayan bir yelpaze oldu. Sağda belki hayal kuramayacaktı meclise girmeye bu insanlar. Meclise girdiler. Abi Cumhuriyet Halk Partisi tarihi hatalar yaptı.
Ya şimdi Muharrem İnce tecrübeli bir siyasetçi, CHP'yi iyi bilen bir siyasetçi. Neden bu söylemi söyledi? Çünkü kazandığında kimse Muharrem'in sayesinde kazandık demeyecekti. Kaybetti. Şimdi ne oldu? Günah keçisi Kemal Bey'i seçtiler, kaybetti gitsin diye. Peki kardeşim Kemal Bey'den şimdi sen Ankara, İstanbul Belediye Başkanı bugün söylüyorsun da seçimde ne yaptın? İl il dolaşıyor. Sen İstanbul'dan aldığın oy belli.
Evet.
İstanbul'da yaptıkların belli. Sen biraz omuz verseydin genel başkana.
Evet.
Yani tek bir kişinin mi suçu var? Hani Nasrettin Hoca diyor ya, hırsızın hiç mi suçu yok?
Yani.
Sizlerin hiç mi suçu yok? Şey yapıyor. Depremle ilgili de geçen konuğumuz da tam üzerine denk gelmişti. İzle Cem kardeşim.
Şimdi burada bir notumuz var. İki güzel insan yan yana gelmiş. Hayırlı yayınlar. Bu arada saygılar, sevgiler demiş. Karşıyaka AK Parti Belediye Başkan aday adayı Volkan Kılıçarslan'a sevgilerimle. Volkan Bey tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. En kısa zamanda sizi buraya bekliyoruz. Tabii bir aday adayı olarak da açıklamanızı ve yapacaklarınızı, yapmak istediklerinizi buradan biz İzmirli'ye duyuralım. İzmirli sizin ne yapmak istediğinizi, niçin aday aday olduğunuzu, İzmirli sizi tanıyor. Daha önce çok program yapmıştık sizlerle birlikte. Ama bunu ben dile getirelim diyorum. Süleyman Şenol Bey iyi yayınlar demiş. Ülkü Spor değil mi yanılmıyorsam başkanımız.
Başkanımız evet. Fedakar başkan.
Fedakar başkan, cefakar başkan, durmadan koşan başkan.
Ülkü Spor'a başkanlık yapmak kolay değil yani.
Türkiye'de koşmak bir şey ifade etmiyor abi.
Evet.
Ben bunu gördüm siyasette. Siz de eski tecrübeli bir siyasetçisiniz, deneyimli bir gazetecisiniz.
Ve estağfurullah şeyde
Bora Bey, en yakın zamanda inşallah demiş. Bekliyoruz tabii ki Sayın Volkan Kılıçarslan'ı. Neler olacak? Şimdi önümüzde bir seçim var. İzmir için ben bir harita çıkardım. Sen bize katılacak mısın abi? Mesela İzmir'de HDP eğer seçime girerse diyorum. Seçime girdiği anda ortalık karışacak gibi bana geliyor. Niçin oy pusulası yönünden? Mesela şimdi İzmir'in HDP'de ciddi bir oyu var. İzmir'de üzerinde. Ben diyorum ki İzmir'den %20'yi çıkarır mı HDP tek başına girerse?
%20 ciddi bir rakam yani %20 çıkarttığında diğer partilere bir şey kalmıyor zaten ya.
Yani %15 çıkarır mı sizce?
Çıkartsın diyelim evet.
%15 çıkarsın diyelim. AK Parti zaten %30 gibi ben görüyorum İzmir'de.
Evet.
Sizce aynı görüşte miyim? MHP %10 görüyorum. İYİ Parti %10 görüyorum. Ve şöyle baktığımda %50'ye, hadi %35 de şeyi diyelim. AK Parti eğer MHP ile seçime ortak girer ise o zaman %40 oluşacak. İYİ Parti tabandan destek verirse %40-43 oluşacak. Ve HDP %15, CHP %35 aldığı zaman AK Parti İzmir'den kazanabilir mi efendim?
Ya ben hep söylediğimiz şey matematikte devamlı 2 kere 2 4 yapmıyor. Şimdi bu söylemler zaten insanları rehavete kaptırıyor. Nasıl? Ya zaten AK Parti'nin %35 var. MHP'nin de aldık mı?
Yok, ben rehavetten dolayı demedim efendim.
Atıyorum şimdi.
Yani grafiğe baktığımız zaman.
Şimdi ben çoğu ilçeleri dolaşıyorum ve en çok sevdiğimiz ilçelerden biri de Kemalpaşa. Siyaseti iyi ve İzmir'in anketini yapmak istiyorsanız Kemalpaşa üzerinde yapabilirsiniz.
Evet.
Kemalpaşa'da mesela insanlarla konuştuğumuzda nasıl olur diye aday belli değil diyor. Artık insanlar partiye bakmıyor. Çünkü bu adı üstte yerel seçim. İzmirliler artık yerele yönler, yani yerel aday, çalışkan aday, bilinen aday.
Doğruysa partisine bakılmamalı.
Tabii bilinen aday. Şimdi ben AK Parti Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Evet.
Genel seçimde AK Parti'ye verdim. Yerelde niye vereyim? Yani iyi bir aday koymadıysa, İzmir'e hizmet edeceğine inanmadığım bir insana niye vereyim? Şimdi Kemalpaşa'ya diyoruz. 2019'da Kemalpaşa'da aynı hesap yapıldı. %35 işte şey var, 30 bin oy AK Parti'nin var. 10 bin oy MHP'den gelir, 40 bin.
Fakat CHP aldı.
40 bin, 45 bin hesapladılar. Biz burada zaten 33 bin, 35 bin oyla kazanıyoruz. 3-5 bin kişi gitse gitse ne olacak? 5 bin de oraya gitse bir hesap yaptılar. 35-40 binden biz seçim alıyoruz dediler. Ama ne oldu? 5-6 bin fark ediler. Yani bu millet artık eskisi gibi yani cepteki keklik değil yani.
Şimdi tabii sözüm şu şekildeydi. Tekrar aydınlatayım. AK Parti iyi bir aday bulursa ve o zaman onu da diyorum yani HDP'nin seçime girmesi CHP'nin aleyhine olur.
Evet. CHP'den de oy alabilir. Şimdi bugün İzmir Büyükşehir'de kimlerin ismi geçiyor AK Parti'de? Hamza Dağ, Mahmut Özgener.
Evet.
İşte iki isim de yani ciddi bir isim. Hamza Dağ İç Anadolu insanları üzerinde burada genel başkanlık yaptığı süreçte İzmir'de bilinen bir.
Tabii.
Ha, karşısına eğer Tunç Soyer çıkarsa ben Hamza Dağ'ın şansının daha fazla olduğunu görüyorum.
Aynen. Ben de öyle görüyorum.
Çünkü bugün Pınarbaşı'na gidin musluklardan çamur akıyor.
Evet, maalesef. Maalesef, maalesef.
Hizmet şeyi görmedi. O bir tarafta baktığınızda Mahmut Özgener. İzmir'de bir ailenin yani İzmirlileri bilen
Çok güçlü bir aday. Ticaret Odası Başkanlığı'nı bırakıp da geçer mi o ayrı bir konu. Bence Hamza Dağ biraz daha yetkili gibi görüyorum.
yetkili de ya seçimlerde fedakarlık gerekiyor yani. Mahmut Bey de eğer Cumhurbaşkanı, Genel Başkanı eğer geç dediği an yok geçemiyorum efendim demez yani.
Evet.
Çünkü bir dönem yaptı.
Şimdi bir not geldi abi.
Başladı.
Langar sahamızı unutmayalım.
Langar sahası evet.
Siz ülkü sporlusunuz diyor. Bora Bey diyor.
Onun için şey yapalım.
Niye bunu söylemiyorsunuz diyor.
Hamza Dağ Bey hatta 6 ay kaldık Büyükşehir'den bir sıkı şey olmadı. Nasip olursa zaten Süleyman Başkan direkleri yaptırdı. Oraya Ülkü Spor bayrağını dikeceğiz. Diktikten sonra belediyeler mecbur yaptıracak abi. O sahayı kaptırmaz yani Süleyman Başkan.
İnşallah.
Biz oraya bitti diye gündem almıyoruz artık.
Kapı kaptırmayız diyorsunuz.
Tabii tabii artık bitti diye biz gündem almıyoruz artık.
Evet, bitti diye gündeme almıyoruz ama bugün de tabii ki
Yoksa eğer sıkıntı varsa söyleyelim hemen. Langar ne oldu diye.
programımızın sonuna geldik. Değerli Bora Bey'le burada lütfedip geldiler. Bilgilerini paylaştılar. Deneyimlerini konuşturdular. Bizler de elimizden geldiği kadar Bora Bey'e destek olmaya çalıştık. Sözlerimizin yettiği kadar, bilgimizin olduğu kadar. Bizi affedin hatamız olduysa. Ama beğendiyseniz alkışları alalım.
Diyoruz ve son sözü Bora Bey'e bırakıyoruz.
Şimdi gündemde olan biliyorsunuz milli eğitimle ilgili ciddi sıkıntılar olduğunu geçenlerde de bahsettik. Habire de telefonlarımıza o konuyla ilgili şikayetler geliyor. Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in açık ve net sözü var. Ne diyor? Kayıt döneminde hiçbir şekilde bağış para alınmayacak. Yani yardım dahi alınmayacak.
Kesinlikle
Kayıt biter, okullar açılır. Ondan sonra hayırseverler, iş adamları yardım eder.
yaparsa yaparlar.
Ona kimse dur diyemez. Ama kayıt zamanında şaibeye açık olduğu için kimseden yardım alınmayacak, bağış alınmayacak diye. Ama bugün ciddi rakamlar alındığını tespit ediyor ve insanlar bu konuda çok dertli. Yani çocuğunu okutmak için zorunlu eğitim.
Efendim, Milli Eğitim Müdürü Bornova ile temasa geçmeye çalıştık.
Evet.
Bornova Müdürü diyor ki sekreteri özel kalemi, biz bu konuda beyanat veremeyiz, valilikten izin almanız gerekecek. Vali Bey yeni geldi, daha buranın atmosferini, yapısını tanımıyor. Tabii ki bu da zaman alacak.
Ya bizim yani bürokrat işte İzmir'in atanmışlarla seçilmişler arasında sıkıntı var yani. Yani hangi partide olursa olsun. Şimdi sizin doğal olarak sorduğunuz soru ne? Böyle bir şey var mı? Bakan Bey'in böyle şey var mı? Sizin bir demeciniz var mı? Yani bununla ilgili eğer böyle bir suç varsa atıyorum X okul bağış aldı. Bununla ilgili vatandaş ne yapmalı? İlçe Milli Eğitim Müdürü saf ve temizse, iyi niyetliyse size demesi lazım. Arkadaşım bu kanunu vermek zorunda. Bakan Bey söyledi ama bağış olduğu için alacağız. Tamamdır, kapatsın. Veya bu yasal değildir. Bunu yapanı tespit ettiğim zaman suç işlemiş olur. Bununla ilgili gereğini yapacağım. Benimle paylaşırsanız mutlu olurum der. Siz de o insanın iyi niyetine güvenir.
Evet.
Burada bizim amacımız da üzüm yemek.
Doğru söylüyorsun.
Ama siz kalkıp da telefonu kapatıp yok valiyle görüşün, bakan beyle görüşün. Yani bu hoş bir yaklaşım değil yani. Siz bir medya olarak burada bir çözüm üretiyorsunuz.
Bornova İlçe Emniyet mi, İlçe Milli Eğitim Müdürü'nü tebrik ediyorum verdiği cevaplar için. Efendim Taner Yılmaz Bey, iyi yayınlar. Kars Kağızman Dernek Başkanı Ankara'ya 30 Ağustos kutlamalarının sebebiyle MHP Genel Merkez'e gidiyorum. Herkese selam olsun demiş. Tüm vatandaşlarımız 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun bugünden demiş efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bizle birlikte oldunuz. Şimdi yayına Ahmet Bereket'e bırakıyoruz. Ve ondan hemen sonra saat 3'te mi Sayın Reji, 2'de mi? Saat 2'de 3 arasında da yine harika bir konuğumuz var. Konuğumuzla birlikte İdil Hanım'la ajansları konuşacağız. Ve bundan hemen sonra da bir Selen Hanım'la programımız var. Selen Hanım'ın programını izleyebilirsiniz peş peşe. Her şey gönlünüzce olsun. İzmir Türk'te kalın. Dünyanın güzel insanları.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.